Arkadaşlar, ben Sefa Kaya. Bugün Minecraft'ta nasıl tuzak yapılır size onu göstereceğiz. Hemen şuradan bir server açalım. İki tane Media World yazınca evet böyle bir yer çıkıyor arkadaşlar. Tabii köyde bulabiliyorsunuz buralarda. Ben size şimdi köyü bulacağım. Evet, böyle gidiyorduk. Zar zor buluyorum arkadaşlar. Köyde köylülere tuzak yapacağız. Hem tuzağı göstermiş olurum. Ve çölde <clears throat> hatta durun. Şöyle bir en başa gidelim. Evet. Şurada da bir köy vardır sanıyorum. Steve köyü. Aynen öyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da bir Steve köyü var. Evet, Steve köyü. Haber Steve. Evet, burada şey yapalım. Tuzak yapalım. Şimdi çölü bulasıya kadar. Çöl işte. Evet. Şurayı. Evet, burada güzel tuzak olur. Sesini biraz açalım. Top 4'ten oynuyorum arkadaşlar. Evet, bu kadar yeter diye sanıyorum ama bir blok. Evet, buradan bir tane TNT alıyoruz. Fazla değil arkadaşlar. Bir tane yeter. Üzerine herhangi blok koyabilirsiniz. Ben bu bloğu kullanacağım. Köylüler anlamasın diye.
Buraya da yani bunlardan da fark etmez. Hepsi olur. Ben altın kullanacağım. Köylülerin dikkatini altın çekiyor zaten. Evet, bir tane köylü gelsin. Kapıya kaçık kapı. Aynı kapıdan bir tane daha koyalım. Köylü gelmeyecek diye tahmin ediyorum. Onun için kendim köylü koyayım. Yok, bir yarasa. Köylü hangisi ya? Hah, buydu. Hiç burada buraya girmez mi kardeş? Hadi gir. Girin şu eve lütfen. Birisi girmedi ya. İçine koyuyorum ben de. Hadi gir. Allah. Aha bastı. Evet. Birazdan burası yok olacak. Evet. Gördüğünüz gibi köylü yok oldu. Bu eve yapma tuzağımızdı. Şimdi normal çöle yapalım. Ama yani uygun yerler olması gerekiyor. Uygun olması gerekiyor. Yoksa olmaz, biliyorsunuz. Evet. Buralarda da bir köy daha vardı galiba. Evet. Burada da, evet aynen. Burada da bir köy vardı. Doğru gidiyorum. Onlar ne lan? Tavukmuş. Tavuklar. Yok, bunlar tavşan. Galiba bulamayacağız. Evet, bulamadım. Evet, burası çok iyi olur. Evet, bir tane TNT alalım. Evet, burayı biraz derin yapacağım. Evde derin yapamadım. Güzel patlayamadı. Evet, şu kadar yeter. Evet. Şu bir blok sığabilecek kadar, bu kadar yapmayın. Çünkü üzerine şeyden koyamıyorsunuz. Şu düğme gibi şeyden. Gördüğünüz gibi. Onun için koymayın. Ama tahtaya koyabildiğiniz için koyabiliyorsunuz.
Herkes basabilir ama böyle basamıyorsunuz. Arkadaşlarınızı kandıracaksanız çok iyi işe yarar. Evet, adama benzedi bir şekil. Ve hakkınızı helal edin. Evet, şunu bir denememiştim hiç. Acaba arkadaşlarınız şu şekil gelir. Ha, bu ne? Zengin mi? Allah! Bomba! Direkt ölür zaten. Evet, videoyu beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Evet. Unutmayın, abone olun. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Bitirmeden önce size bir yatak taktiği öğreteyim. Evet, böyle böyle yapıyorsunuz. İki tane yatak koyuyorsunuz. Sonra bu şekil. Evet. Sonra bu şekil. Evet, A şekli oluşturduk. Ve yatağı. Yatakın A'sı. Evet. Tekrardan abone olun arkadaşlar. Ve evet, bu videomu unutmayın. Çok güzel bir video çektik sizlerle.